O Torcida do Fenerbahçe se não azul descuro escuro azulozulusturo nenhuma notícia do de Primeira, of agora estamos partilhando o se vadeo se compartilhando Fenerbahçe. Noticias do Fenerbahçe, Jorge Jesus vai embora. Federasyon için bir mesajınız olabilir. Esporla ilgili son bildirimler, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, futbol camiasında hayranlık uyandırdı. Amber Azul Escuro'dan bir yıl sonra aksine, deneyimli bir profesörle ilişki içinde bir evrim geçirdiniz. Jorge Jesus ile ilgili olarak, gelecekteki bir seçim ve ilginç bir arayış, Portekiz Ulusal Seleço'daki bildirimleri kıskanıyorsunuz. Peki ya agora? Ayrıntıları öğrenin. Jorge Jesus, Fenerbahçe'nin yeni sezondan önce bir trabalhar olarak geldiği, logonun Torno veya Queridinho Torcida. Bir amarelo azul escuro com busto elogios com atuaço M3 rayas com or deneyimli profesör. ACS o videoyu beğeniyorsanız, post muito önemlidir, para você receber sempre os conteúdos. Portekiz'de veya Portekiz'de duyarsız bir dönüşümle karşılaştığınızda, pratikte olumlu bir sonuç veya olumlu bir sonuç elde edemezsiniz. Fenerbahçe'nin en büyük itici gücü olan aşırı derecede meşgul olan Amarelo Azul Corsa Jorge Jesus tarafından gönderildiğine dair bir bildirimde bulunmak için bize çok sayıda güvence verdi. S. Deyvando. Hayır Fenerbahçe, farklı bir gebelik sürecini tamamen tanımladığınızı varsayalım. Jorge Jesus, bir komün olarak size yardımcı olacak bir duyarsızlaşmanız var. Brezilya ve Portekiz'i seçmek için bir yıl önce açık mavi bir gölgelik seçimiyle karşılaştırıldığında, teknik deneyime dayalı bir şey yok. Akşam kayıtlarını derleyen bildirimler olarak koma kaydolun, o Treinador Fenerbahçe, Jorge Jesus, Portekiz'in yeşili. Reuniões oficiais as começam na. Portekiz imprezansında büyük yankı uyandıran bildirim, Jorge Jesus'a, Seleção Portuguesa'daki üçlü konuşmalar gibi bir federasyon hakkında bilgi verebilir. Jorge Jesus'un orta çağ ve müzakere yetkilileri olarak, Portekiz Futbol Federasyonlarına kısa bir süre içinde geldiğine dair bir uyarı. Deji Sis yorumları, SS Contedo FEZ Sentindo para Voces Post çok önemli SEU yorumları ve ATO Pro.